Hepinize merhaba.
Merhabalar.
Bugün ikinci videomuz için güzel bir geri dönüşüm projesi hazırladık sizlere.
Evet, ne yapıyoruz Cansucuğum?
Ne yapıyoruz Seçil? Evinizdeki cam kavanozlarınızı değerlendirmeniz için size güzel bir fikirle geldik.
Evet.
Rengini, tarzını beğenmediğiniz vazolarınız için de bu geçerli. Yani cam objeyi dekoratif bir hale getireceğiz. Evet, vazolarımızın temizliğini yaptık. İçini dışını temizlendi ve kurulandı. Şimdi varak uygulayacağımız yerlere miksiyon uygulayacağız. Rich'in şu şekilde varak yapıştırmamıza yardımcı olan miksiyonu var. Beyaz renktedir. Kurumaya başladığında şeffaflaşır ve o aşamada da zaten varağı yapıştırmaya hazır demek oluyor. Ben süngerle uyguluyorum miksiyonu. Şu şekilde süngerimi alıyorum ve nerelerde varak görmek istiyorsam oralara miksiyonu bırakıyorum. Evet, miksiyonumuz şeffaflaştı. Artık beyaz halinden hiçbir eser yok. Şeffaflaştığında ne demek oluyordu?
Artık varaklarımızı yapıştırabiliriz.
Aynen. Artık ben varakları tutmaya hazırım. Şimdi varaklarımızı göstereyim Seçil. Şöyle yaprak halinde. Rulo varaklar da var. Sıvı varaklar var. Pul varaklarımız var. Ama bizim tercihimiz şu an yaprak varaktan yana. Bu şekilde içine, sen de şunu istersen başla. O zaten nerelere yapışması gerektiğini miksiyonun olduğu yerlerden anlıyor ve oralara tutunuyor.
I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride.
Evet, yaprak varaklarımızı uyguladık. Şu şekilde bir görüntü elde ettik şu an için. Bunu da daha yoğun uyguladık. Seçil daha seyrek uygulamayı tercih etti. Şimdi bunların üzerine ayna efekti uygulayacağım. Şöyle ürünü de görmek isteyenler için ayna efekti. Güzelce çalkaladıktan sonra ayna efektimizi yine içinden çalışıyoruz. Hiç dışından çalışmıyoruz. Şu şekilde sıkıyorum. Bunu siz açık alanda yaparsanız çok iyi olur. Kokusu biraz keskindir ayna efektinin. Sizlere göstermek için biz şu an atölyede o kokuya maruz kalacağız. Bakın dışarıdan oluşan görüntü. Şöyle birazcık alt kısımlarına da biraz zorlanıyorum ama bu kadar yeterli. Şuraya da. Bunda daha net görünecek sanırım.
Şöyle. Evet, ayna efektimizi uyguladıktan sonra şimdi boyama işlemine geçiyoruz. Benim tercihim yağ yeşili oldu. Ayna efektini uyguladıktan sonra üzerine fırçayla boyama yapmıyoruz. Sıyırmalar yapar. Yine sünger yardımıyla boyaya su katmadan şu şekilde alttan tampon hareketlerle aynamızı da sıyırmadan yağ yeşilini uyguluyoruz. Şöyle. Bu şekilde hem ayna efektini de korumuş oluyoruz. Hem de varakla ayna efektinin aralarında bıraktığımız boşluklardan bir de yeşil rengi görünmüş olacak. O da çok hoş bir hava katacak. Şu şekilde her yerini uyguladık. Şöyle içeriden de isterseniz
I was there when needed someone who wasn't getting over you.
gösterelim.
When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling.
Tampon hareketlerle uyguladık.
I'ma take you for a ride, let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move.
Evet, dış yüzeylerini renklendirdikten sonra iç kısmını da antrasit rengiyle astarını attım. Oo, kahvelerimiz de finale yetişti.
Aynen, kahve olmazsa olmaz.
Şimdi keyifle ürünlerimize bakarak içeriz, değil mi Seçil?
Kesinlikle.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Evet.
Sizler de evlerinizdeki cam kavanozları, salça kavanozları mutlaka her evde vardır. Onları bu şekilde dönüştürebilirsiniz. Çok büyük boyama.
I was there when needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know.
Açarsın.
Ha, bu arada sizlerden de video önerileri alabiliriz. Hani videosunu çekmemizi istediğiniz bir teknik olabilir. Bize bunları mesaj olarak atabilirsiniz. Onlara öncelik tanırız. Bizim bir programımız var ama sizlerden gelen talepleri tabii değerlendiririz.
Tabii ki videonun altına sormak istedikleri soruları sorabilirler.
Onları...
Arzu ettiği videoları, görmek istediği videoları talep edebilirler.
Evet. Evet. O halde 3. videomuzda görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Hepinize hoşça kalın.
And I move, and I move, and I move when I ride, and I move, and I move, and I, yeah.
Hoşça kalın.
I guess you're tired of making me take your night, predicting it's all that I do, 'cause yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that.